İkinci fasikülün üçüncü testine geldik. Birinci soruyla başlıyoruz. A'nın karesi yirmi beş olduğuna göre A üzeri eksi üç ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşit olabilir? Şimdi karesi yirmi beş olan iki ifademiz var. Bunları hemen söyleyebiliriz. A'nın karesi yirmi beş ise buradan A sayısı ya eksi beştir ya da artı beştir. Şunu düzgün yazayım. A'nın karesi yirmi beş ise buradan A sayısı eksi beş veya artı beş olur diyebiliriz. Şimdi A üzeri eksi üç ifadesine geliyorum. Eğer A sayısını eksi olarak seçersek eksi üç üzeri eksi beş üzeri eksi üç olur. Bu bir bölü eksi beş üzeri üç ifadesi. Buradan da bir bölü eksi yüz yirmi beş elde edebiliriz. Eğer A sayısı artı beş olursa üç üzeri, beş üzeri eksi üç ifadesini bir bölü beş üzeri üç olur. Bu da bana bir bölü yüz yirmi beşi verir. Hangisi şıklarda var? Eksi bir bölü yüz yirmi beş ifadesi vardır. Cevabımız Bursa olur. İkinci soruda iki bölü beş üzeri üç ifadesinin sıfır virgül x çarpı sıfır virgül x çarpı sıfır virgül x ifadesine eşit olduğuna göre x kaçtır? Ben iki bölü beş ifadesinin yazıp sıfır virgül x ifadesini de x bölü on olarak yazabiliyorum. Üssünü de üç olarak yazarız. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar bu ifadenin paydası on, bu ifadenin paydası beş. O zaman demek ki payda sadeleştirilmiş. Ben de bu paydayı o zaman genişletiyorum. iki ile genişletirsem dört bölü on üzeri üç olarak yazabiliyoruz. Buradan da x bölü on üzeri üç olarak yazabiliriz. Üslü ifadelerde üstler eşitse tabanlar birbirine eşit. Yani buradan dört bölü on ifadesinin x bölü on olduğunu söyleyebiliriz. Buradan da x ifadesinin dört olduğu görülmüş oluyor. Üçüncü sorumuzda sıfır virgül yetmiş beş üzeri x ifadesinin altmış dört bölü yirmi yedi eşitliğine eşit olduğuna göre x kaçtır? sıfır virgül yetmiş beşi yetmiş beş bölü yüz olarak yazabiliriz. Üstünü de x alıyorum. altmış dört bölü yirmi yedi olarak yazalım şimdilik. Öncelikle ne yapıyorum? Ben bunu yirmi beşe bölersem üç olur. Şurayı da yirmi beşe bölersek dört olur. Yani üç bölü dört ifadesinin x'inci kuvveti bana altmış dördü de dördün üçüncü kuvveti, yirmi yedi de üçün üçüncü kuvveti olarak yazabiliriz. Buradan üç bölü dört ifadesinin X'inci kuvveti burada dört bölü üç ifadesinin üçüncü kuvveti birbirine eşit. Dikkat ederseniz tabanlar birbirinin aynısı ama ters olarak yazılmış. O zaman ben şuradaki ifadeyi üç bölü dört üzeri x eşittir. Payla paydanın yerini değiştirirsem üç bölü dört olur. Üssün işareti değişir. Eksi üç olur. Tabanlar birbirine eşit olduğuna göre x buradan eksi üç olduğunu söyleyebiliriz. Dördüncü soruda yukarıda verilen oyuncak arabanın boyu iki üzeri eksi dört metredir. Buna göre bu oyuncak arabanın metre cinsinden boyu aşağıdakilerden hangisidir? iki üzeri eksi dört ifadesini bir bölü on altı olarak yazarız. bir bölü on altıda arkadaşlar biri on altıya böldüğünüzde sıfır virgül sıfır altı yüz yirmi beş sonucuna ulaşmış olursunuz. Beşinci soruda üzerinde birer tam sayı yazan kartlardan ikisi seçilip bu kartlar üzerindeki sayılardan biri taban, diğeri üst olacak şekilde yazıldığında değeri sıfır virgül sıfır sıfır sekiz olan sayı elde edilmiştir. Buna göre seçilmeyen kartlar üzerindeki sayılardan küçük olanı taban, büyük olanı üst olacak şekilde yazıldığında üslü ifadenin değeri aşağıdakilerden hangisine eşittir? Öncelikle sıfır virgül sıfır sıfır sekizin sekiz bölü bin olduğunu söyleyebiliriz. Bunu sadeleştirdiğimde bir bölü yüz yirmi beş olur. bir bölü yüz yirmi beş de bir bölü beşin üçüncü kuvveti. Bunu da beş üzeri eksi üç olarak ne yapabiliyoruz? Yazabiliyoruz. Demek ki buradan ben beşi ve eksi üçü seçtik. Seçilmeyen eksi beş ve eksi ikidir. Küçük olan eksi beş, büyük olan eksi iki. Taban ve üssü olarak yazdık. bir bölü yirmi beş olur. bir bölü yirmi beşi ondalık olarak yazarız. Bunun paydasını dört ile çarpıyorum. O zaman dört bölü yüz olur. Bir sayıyı yüze bölmek sıfır virgül sıfır dört olarak görmek demektir. Altıncı soruda eksi beş üzeri sıfır, eksi bir bölü yedi üzeri eksi bir, eksi iki üzeri eksi üç ve eksi üç üzeri iki üslü ifadeleri aşağıdaki sayı doğrusunda değerlerine karşılık gelen noktalara yerleştirilecektir. Buna göre hangi renk doğru parçası üzerinde daha fazla üslü ifade yerleştirilmiştir diyebiliriz. Bu üslü ifadelerin sonuçlarını yan tarafta yazdım. Eksi bir, eksi altı ile sıfır aralığında olduğu için turuncu bölgeye yazılacak. Eksi yedi yeşil bölgeye gelecek. Eksi yedi, eksi altı ile eksi on iki arasında olduğu için yeşil bölgeye. Ondan sonra eksi bir bölü sekiz turuncu bölgeye gelecek. dokuz sayısı altı ile on iki arasında olduğu için mavi bölgeye gelecek. En çok turuncu bölgeye bu tam sayıları yerleştirmiş oluyoruz. Cevabımız Bursa. Yedinci soruda aşağıda verilen eşitliklerden hangisi yanlıştır? Şimdi üssün üssü ifadelerinde üsler çarpılır, tabanı üs olarak yazılır. üç üzeri on yazmış, doğru. dört üzeri iki üzeri üç, dört üzeri altı yazması gerekirken toplamış bunları. O zaman bu ifade yanlış oluyor. C şıkkında iki üzeri eksi altı üzeri dört, eksi altı ile dördü çarparsam eksi yirmi dört olur. Doğru yazmış. on altı üzeri dört, on altıyı iki üzeri dört üzeri dört şeklinde yazmış. dört ile dördü çarparsam on altı olarak yazılır. Bu ifade doğrudur. Yanlış olan Bursa'dır. sekizinci soruda A, B, C'nin küçükten büyüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Üslü ifadelerde sıralama yapabilmemiz için tabanlar eşit ise üssü büyük olan daha büyüktür. Ya da üstler eşit ise tabanı büyük olan daha büyüktür. Yani ya tabanı ya da üssü eşitleyerek işe başlıyoruz. Buradan A sayısını üç üzeri iki üzeri on olarak yazarız. Buradan da üç üzeri yirmi olur. beş B'dekini yirmi yedi üzeri beşi üç üzeri üç üzeri beş olarak yazarız. Buradan da üç üzeri on beş olur. C'ye geldiğimizde seksen bir ifadesini seksen bir üzeri dördü üç üzeri dört üzeri dört olarak yazarız. Bu da üç üzeri on altı. Hepsinin tabanı eşit olduğundan dolayı üssü büyük olan daha büyüktür. Yani buradan üssü yirmi, üssü on altı, ondan sonra üssü on beş olan sayıları sıralayabiliriz. Yani A sayısı büyüktür, C sayısı o da büyüktür, B sayısı şeklinde sıralanabilir. Cevabımız Ceyhan'dır diyeceğiz. Dokuzuncu soruda yukarıda yüksekliği sekiz üzeri on milimetre olarak verilen kutunun içine aşağıda uzunlukları milimetre cinsinden verilen çubukların hangisi dik bir şekilde yerleştirilirse çubuğun bir kısmı dışarıda kalır. Öncelikle çubuğun boyunu, kutunun boyunu görmek istiyorum. sekiz üzeri on nasıl yazılırız? iki üzeri üç üzeri on olarak yazarız. Bu da bana iki üzeri otuz santimetrelik bir çubuk olduğunu söyleyebiliriz. Buradan A şıkkında iki üzeri iki üzeri on ifadesi, bu da iki üzeri yirmi olduğunu söyleyebiliriz. iki üzeri yirmi, iki üzeri otuzdan daha küçük olduğu için yerleştirilebilir. iki, dört üzeri on altı, on altı üzeri yedi, iki üzeri dört üzeri yedi olarak yazarız. Bu da iki üzeri yirmi sekiz. iki üzeri yirmi sekiz olarak bu kutunun iki üzeri otuzdan daha küçük olduğu için bu kutunun içine dik olarak yerleştirilebilir. otuz iki üzeri yedi sayısını iki üzeri beş üzeri yedi olarak yazarız. Bu da iki üzeri otuz beş olur. iki üzeri otuz beş uzunluğu iki üzeri otuzdan büyük olduğundan dolayı kutunun dışında kalmış olur. Cevabımız C'dir. D'yi de inceleyelim. iki üzeri altı altmış dört yapar. Üzeri dört. Bu da iki üzeri yirmi dört ifadesi. iki üzeri yirmi dört ifadesi iki üzeri otuz ifadesinden daha küçük olduğu için dik olarak bu kutunun içine yerleştirilebilir. Demek ki dik olarak yerleştirildiğinde kutunun dışında kalan C şıkkıdır diyebiliriz. onuncu soruda yukarıdaki kartlarda yazan sayılardan en küçüğü taban, en büyüğü üs alınarak, üs alınarak sayı elde ediliyor. Geriye kalan sayı elde edilen sayı üs olarak yazılacaktır. Buna göre yazılan üslü ifadenin değeri aşağıdakilerden hangisidir? Burada en küçük ifademiz eksi beş. Ondan sonra en büyük ifademiz eksi birdir. Geri kalan sayımız eksi üç. Eksi üçü de üs olarak yazıyoruz. Şimdi bu ifadenin Sonucun negatif olduğunu söyleyebiliriz. En dışarıdaki kuvvet tektir. O zaman bu sonuç eksi olur. Eksi beş üzeri üstlerini çarparsam üç olur. Bu da bana A şıkkında olduğunu gösteriyor. on birinci soruda yukarıda verilen yedi adet çemberin her birine birer üslü ifade yazılmıştır. Bu üslü ifadelerden değerleri birbirine eşit olanların bulunduğu çemberler aynı renge boyanacaktır. Buna göre boyanmayan çemberdeki üslü ifade aşağıdakilerden hangisine eşittir? Öncelikle bu çemberin içerisindeki sayıları şu kenarda yazdım. Eksi beş üzeri üç üzeri iki. Bu ifade çift olur. Üssü en üssü çift olduğundan dolayı sonuç pozitif olur. Yani buradan ben bunu beş üzeri altı olarak yazabiliriz. Bu eksi dört üzeri üçü şöyle yazalım. Eksi iki üzeri altı olarak yazabiliriz. Nereden? iki üzeri iki dörttür. Üzerinde de üç sayısı var. iki üzeri altı olur. Bunu söyleyebiliriz. Geri geliyorum. Ee, eksi iki üzeri iki üzeri üç. En dışarıdaki kuvvet tek olduğu için bunun sonucu eksi gelecek. Eksi iki üzeri altı. yirmi beş üzeri altı. beş üzeri iki üzeri altıdan beş üzeri on iki yapar. yüz yirmi beş üzeri dört. yüz yirmi beş beşin üçüncü kuvveti olarak yazılır. üç üzeri dört. Buradan da beş üzeri on iki olarak bulunur. Ee, eksi iki üzeri üç üzeri iki. En dışarıdaki kuvvet çift olduğu için sonuç pozitif olur. Bu da iki üzeri altı olur. Bu ifade de beş üzeri altı olur. Şimdi birbirine eşit olanları maviye boyayalım. Şu ifade ile şu ifade birbirine eşit. Ondan sonra eksi iki üzeri altı ile eksi iki üzeri altı birbirine eşit. Sonra şu hangi, hangi renk alalım? Mor alalım. beş üzeri on iki ile beş üzeri on iki ifadesi birbirine eşit. Dışarıda kalan hangi sayımız oldu? Dışarıda kalan iki üzeri altı. iki üzeri altı hangi ifadedir? Bu da C şıkkında olduğunu söyleyebiliriz. on ikinci soruda üzerlerinde birer tam sayı yazan kartlardan Aslı önce iki kart almış, sonra Merve kalan kartlardan iki kart almıştır. Aslı ve Merve kendi aralarında, kendi kartlarındaki sayılardan biri taban birini üs olarak olacak şekilde birer üslü ifade elde etmiştir. Her ikisinin de elde ettiği üslü ifadelerin değeri birbirine eşit ve değerleri üç üzeri eksi on sekiz olduğuna göre seçilmeyen kartları bulabilir miyiz diye. Ben buradan başlamak istiyorum. üç üzeri eksi on sekiz ifadesini üssün üssü olarak kullanarak bu ifadenin hangi ifadeler, hangi kartları seçtiğini söyleyebiliriz. Ben üç üzeri iki üzeri eksi dokuz seçersem bu ifade dokuz üzeri eksi dokuz olur. Bu bir. Yani birini, birini dokuz, birini eksi dokuz seçmiştir diyebiliriz. Diğer ifadenin de şu ifadeyi şöyle yazarım. üç üzeri üç yaparım. Üssü de eksi altı seçerim. yirmi yedi üzeri eksi altı. Demek ki diğer adam da yirmi yedi ve eksi altıyı seçmiştir diyebiliriz. Seçilmeyen kartı soruyor. Seçilmeyen kart eksi otuz altı olduğunu söyleyebiliriz.